Gelin sizi Amerikan partisine götüreyim. Hey cowboy. Ah, Gezen Adam Fatih Amerika'da çadır kuruyor, kamp yapıyor. Hadi bakalım. Evet, geldik Amerika'da da kamp yapmaya. Şimdi kamp yapacağımız yere doğru ilerliyoruz. Otobandan çıktık, böyle kötü bir yola girdik. Hadi bakalım gidelim şimdi kamp yapacağımız yere. Köy yollarından gidiyoruz. Böyle köy evleri var. Eski bir çiftlik galiba, şu anda kullanılmıyor. Çiftlik galiba. Bakın ilk girişte böyle şey kurmuşlar, eğlence yeri. Buranın günlüğü yirmi beş dolar. Aa, havuz var. Havuz var. Oo. Ee, iki gece kalacağım, elli dolar. Şimdi kamp araçlarını, kamp karavanlar filan. Bura, burada yaşayanlar tam kamp hayatı ya. Yani hafta sonu ee, gelip kamp kuruyorlar. İşte pazartesi sabahı da, pazar akşamı da evine dönüyorlar. Yani burada yaşam böyle. Shadows Sherwood. Shades of Sherwood. Olduğu kadar. Millet hayatını yaşıyor be birader. Ah, golf oynayan insanlar. Kurmuşlar kamp yerini. Bizde de iki tane şeyi kurdukları zaman camping, camping diyorlar. Onu camping dediğin zaman her şey olacak. Bak adamlar her şey var içinde.
And this is a non-water and electric site, just so you know.
Burası resepsiyon.
Oh, no water and no electric? Is it?
We might have a friend visit us, but I'm not sure about that.
And it looks like you paid the hundred dollar deposit, so
Şunlar free'miş.
your remaining balance is twelve dollars.
Kamp yapacağımız yere geldik. Şimdi buraya kuracağız. Oo, hayır. doksan sekiz numara. Böyle ağaçın üzerine yazmışlar. Bak. doksan sekiz numara. Gençler işi biliyor ya.
Mm-hmm.
Gördüğünüz gibi kampın içinde bir havuz var. Ee, elektrik, su veriyorlar, tuvalet var. Ee, sezonluk şöyle karavanlar gelmişler, yerlerini kapmışlar.
Oh, okay.
Köşelerde de ee, çadır kuracak yerler var.
Uh-huh.
Şimdi biz bizim doksan sekiz numarada bir yer verdi ama orada elektrik su yok.
Uh-huh.
iki yüz elli altı numaraya gitmemi söylediler. Beğenirsem oraya geçeceğim.
<chuckles> Yeah.
Bakalım. Adamlar kampın şeyini açmışlar ya.
Yeah, perfect. Then Tuesday we can work it out.
Her çeşit kamp şeyi var. Araç üstü. A o.
You're welcome here. All right. Have a good day.
Şu karı da ne konuştu amına koyayım ya.
Okay.
Nerede kaldık? İşte şimdi ben iki yüz elli altıya gitmeyeceğim. doksan sekiz numarası burası. Burası benim bölge. Buraya çadırı kuracağım. Ee, ama elektrik yok, su yok. Olsun. Ama burası da güzel bir ada gibi sayılır. Burada su akıyor. Dediğim gibi her türlü karavan çeşidi var burada. Çekme karavan. İşte araçüstü çadır. Genellikle çekme karavanlar var burada. Şöyle. Buranın adası. İşte bu ada böyle. Şimdi biz neredeyiz? Tam olarak şuradayız. doksan sekiz. Şu güzelliğe bakar mısın Allah'ım, inşallah kamerada gözükür. Tam olarak şurada bak. Şurada sarı bir şey bak. Sarı sarı bak bak tam su içiyor şu anda. Ama çok güzel. Gözüm, e, gözümle gösterebilseydim keşke. Çok güzel bir kuş ya. Kamera bu kadar gösteriyor arkadaşlar. Burada millet hayatını yaşıyor ya. Baksana. Simitlerle. Biz eskiden doksanlarda, seksenlerde araba şambirelleriyle, kamyon şambirelleriyle denize girerdik. O aklıma geldi. Burada da millet almış simiti. Aşağı doğru böyle kaykılıyor. Çok güzel bir yer ya.
Şurada parti var galiba. Adam kendine kampta ev yapmış ya. Şuna görüyor musunuz abi ya? Ev yapmış resmen. Burayı kiralamıştır sezonluk. Biz yaşıyorsak bu adamlar ne yapıyor abi? Sanki de bir film platosundayım ya. Her şey mükemmel. Her şey sanki de oynuyor herkes. Bir filmin içinde. Bak şurada da bir parti var. Oraya gideceğiz. Gelin sizi Amerikan partisine götüreyim. Hey cowboy. Bu da buranın tuvaleti. Aga'nın poku üstüne pok yapıyorsunuz arkadaşlar. Aga'nın poku üstüne pok yapıyorsunuz. Bu da Aga'nın poku üstüne pok yapıyorsunuz. Hırsızı yakaladım. Günaydın. Gel hadi gel. Gel. Gel hadi gel.
Ekmeği yemeye başladı bak, ekmek.
Habibi, come to America.